Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Çayır çimen geze geze dokuz sekizlik ritim yapısını olan bu parçayı gitarda nasıl çalarız? Gelin hızlıca bakalım. Kolay akorlar üzerinden göstereceğim. İsterseniz kapo ile ileriye taşıyabilirsiniz. A M, La minör, C, Do majör, D M, Re minör, E, Mi majör akorlarından oluşuyor eser arkadaşlar. C'yi kullanmak zorunlu değil. C'yi ben kullanıyorum, Do majörü. Kullanmasanız da olur. Yani üç akorla da çalınabilir. Şimdi ritme bakalım. İki türlü ritim göstereceğim. Kapatmalı ve kapatmasız olarak ikisini de uygulayabilirsiniz. İlk ritmimiz La minör üzerinden gösteriyorum. İn, çık, in, çık, in, çık dedik. Ardından kalın tellere bir vuruş, üstteki üç tele vurdum sadece. Tekrar in, çık. İn, çık, in, çık, in, çık, kalın in, çık. Kalın tellere vuruşa kalın diyeceğim. İn, çık, in, çık, in, çık, in, in, çık. Diğerlerini tüm telleri vurabilirsiniz. Alt telleri daha fazla vurursanız daha da keyifli bir ses çıkıyor. dokuz tane eşit parça var arkadaşlar. İn, çık, in, çık, in, çık, in, in, çık. Hiçbiri birbirinden uzun değil, ona dikkat. dokuz sekizlik çünkü dokuz tane sekizlik uzunluğunda vuruş yapıyoruz. İn, çık, in, çık, in, çık, in, in, çık, in, çık, in, çık, in, çık, in, in, çık. Ve bunu hızlı yapacağız ki parça ortaya çıksın. Ritim bu hıza gelene kadar mutlaka yeterli tekrar yapın arkadaşlar. Sonra esere bakabiliriz. Çayır çimen geze geze of. Burada C'yi kullanıyorum ben. Kullanmasanız da olur. Yani sadece la minörde iki, tek, iki tekrar yaparsanız da hiçbir sorun olmaz. Çayır çimen geze geze of. Çayır çimen geze geze of. C'yi size bırakıyorum, isteğe bağlı. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Buralar birer tekrar. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Bu çaldığımız bölümü alıyorsunuz, diğer kıtalara da uyguluyorsunuz. Ekstra hiçbir şey yok, sadece sözler değişiyor. Çalma sistemi tamamen aynı arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi hemen ikinci ritme geçelim. İkinci ritimde kapatmalı ritim kullanacağız. Yine dokuz tane parçaya bölünmüş ritmi kapatmalı şekilde yapacağız. Şöyle. İn Çık, kapat, çık, in, çık, kalın, kapat, çık. İn, çık, kapat, çık, in, çık, kalın, kapat, çık. Tekrar yapalım. İn, çık, kapat, çık, İn, çık, kalın, kapat, çık. İn, çık, kapat, çık, İn, çık, kalın, kapat, çık. Hızlandıracağız yine bunu. İn, çık, kapat, çık, in, çık, kalın, kapat, çık. Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Evet arkadaşlar, dokuz sekizlik ritme iki tane bu şekilde örnek vermiş oldum ben. Bu eseri bu şekillerde çalabilirsiniz. Daha farklı şekillerde de çalınabilir. Doğrusu yanlışı tartışılır. Yani bu doğru, o yanlış veya bu ritim doğrudur, diğer ritim yanlıştır demek pek doğru olmaz. Doğru olan tek şey sizin seçimleriniz. Hangisini daha yakın, daha kolay, daha istiyorsanız o ritmi çalışırsınız. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, devamındaki videolardan haberdar olmak için de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.